Bir evin tamamını satın almak yerine en küçük payından başlayıp biriktirerek sahip olmak mümkün mü? Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, peşinat gibi bir birikimi olmayan vatandaşların konut sahibi olmasını kolaylaştırmak için yeni bir modeli devreye alıyor. Damlaya damlaya ev olur anlayışıyla geliştirilen bu sistem, banka kredisi ve faiz yükü olmadan ev sahibi olmanın önünü açıyor. TOKİ ve Emlak Konut güvencesiyle yürütülecek sistemin ilk uygulaması İstanbul Başakşehir'deki Damla Kent Evleri projesiyle başlıyor. Peki bu sistem nasıl işleyecek? Vatandaşlar sermaye piyasası kurulu denetiminde işlem gören gayrimenkul sertifikalarından bütçelerine göre satın alabilecek. Her bir sertifikanın değeri 7 lira 59 kuruş olarak borsada halka arz edilecek. İlk etapta 1540 kont için talep toplanacak. Talep toplama süreci 4-8 Ağustos tarihleri arasında gerçekleştirilecek. 11 Ağustos'tan itibaren sertifikalar borsada işlem görmeye başlayacak. Alt ya da üst sınır olmadan isteyen herkes küçük tutarlarla bu sertifikalardan biriktirebilecek. 48 ayda tamamlanması planlanan projede toplam 5325 konut inşa edilecek. Konut tiplerine göre sertifika ihtiyacı ise şöyle. 62 metrekarelik 1 artı 1 daireler için yaklaşık 631.516 sertifika, 88 metrekarelik 2 artı 1 daireler için ise yaklaşık 863.276 sertifika gerekiyor. Sertifikalar Borsa İstanbul'da işlem görecek ve 3 farklı yöntemle değerlendirilebilecek. Birincisi Asya Edim. Yeterli sertifika biriktiren doğrudan konut sahibi olabilecek. İkincisi Tahliye Edim. Konut almak istemeyen yatırımcı Proje tamamlandığında gayrimenkul satışından biriktirdiği sertifika sayısı değerinde kar elde edecek. Üçüncüsü al satışlemleri. Sertifikalar tıpkı hisse senedi gibi borsada alınıp satılabilecek.